Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evil Nun 2 oynayacağız. Play basalım. Hangi modda oynayalım? Normal mi, easy mi? Normalde oynayalım. Bu arada bitirmemi beklemeyin, bilmiyorum oyunu. Telif yiyeceğiz şimdi şarkıdan. Okuldan kaç. Çok sağ ol. Verdiğin bilgi için. Nasıl açacağız? Tamam, buradan. Buraya bas, şuraya da basabiliriz, şuraya da. Burayı niye açamıyoruz onu anlamadım. Nereye gidelim lan? Hadi buraya gideyim. Merak ettim. Ah, üste çıkalım ya. Lan. Gördü. Aha orada. Hii, o dombikli de geliyor. Gel gel. Koş. Allah. Lan dombikli. Kaç kaç. Koş koş. Gir içeri gir. Gir. Buraya gelmezler herhalde. Bahçeye gideceğim. Ya haritaların yerlerini biliyorum da. Bak mesela burada 4 tane şeye basacağız. Düğme gibi şey. Bir tanesi burada. Ama başka burada ne yapabiliriz? Kürek var, alabiliriz, aldık. Mezar mı kazacağız? Hep bahçede havuç falan kazıyorduk. Yanlış bilmiyorsam. Ne? O. Potato. Ha, gelecekler şimdi o. Lavukla. Bir tane yere giriyoruz. Bura mı? Bura mı? Bura mı? Key lazımmış. Onun için atayım bari bunu. Çok güzel yer attım.
Gitsem mi eski yere ya? Gideyim, diğer yere gideyim. Uf, oyuna pek hakim değilim, o yüzden rastgele takılıyorum, onu da söyleyeyim yani. Bir şey beklemeyin şu anda iyi, iyi oynuyormuş gibi gözüktüğüm için. Bak gözlük kırma bir şeyler vardı ama bunda ya. Eminim. Gözlüğü bulma yolunu da hatırlıyorum. Çünkü bir tane video izlemiştim. Tabii çok eskiden izlediğim için. Hatırlamıyorum. Oğlum bu oyun bile çıkalı 4 yıl oldu lan. Aa! Anahtarı buldum. Anahtarı buldum. Açtık lan. Şimdi bak ne istiyor bu? Bir yerde şey vardı bunun. Bura mı? Nerede şey ya? Tam mix diyorsun da kardeşim bunun tarifi nerede? Dur ben bu doğradım patatesi koyayım içine. Vallahi açacağım rastgele. Tarif çünkü bulamadım. Ulu. Saklan saklan. Buraya giremiyoruz. Buraya gir bir zahmet ha. Aha geldi. Oo. Bu rahibe gittim ya. Potato kazmak istiyorum ben. Gitmiş galiba. Burayı kapayım. Şimdi bunları kazabiliyoruz mu? Yok. Bunlar yok. Bak burası da var ha, saklanma yeri. Burayı açık bırakalım. Böyle saklanırız. Şimdi bunu da... Abi çok pis ses çıkardı. Hey! Gir gir gir. Aa geliyor.
Şaplığa koydu. Merak ediyorum. Dur lan, itemleri nereden buluruz? Video mu izlesem? Dur, şurada bir tane şey var. Buna basmıyor. Burada ne yazıyor? İngilizcenin önemi. Neyse biz gidelim. Patatesleri koymaya. İngilizce try. Mix. Mix karıştırma. Bu, bura, bura. İlerleyelim. Geldiler mi lan? Geldi, şabalığa koydu gitti. Son videolarda fazla korkmaya başladım ha. Lan burası da varmış. Uyuyor. Ya. Gelir mi lan? Telif yemeyiz.
What is it? So
Formed again. This is not the right child.
Oğlum siz de gidin lan artık. Game over. Okuldan kaçamadın diyor. Aldık. Bir ana. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.